Merhaba arkadaşlar. Kendi yaşım 52-53, doğuştan gelen bir yeteneğimiz var. Şairlik ve yazarlık. Rahmetli babam öğretmendi. Ona ben bugün gibi hatırlıyorum. Şeyle başladım ben. Sen söyle. Şeyle başladım. Ne derler ona? Kısa kısa hikaye yazıyordum babama. Rahmetli babacığım çok beğeniyordu. Size biraz yaşamsal deneyimimi aktaracağım. Yani bunu derken bilgicilik taslamıyorum. Sadece yaşamı algılayışımız, yaşamı sorgulayışımız hakkında biraz deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum ki siz de bu tip problemlerle karşılaştığınızda daha seri çözümler üretebilmeniz amacıyla bu çekimi gerçekleştiriyorum. Yaşam aslında yaşam çok basit ve hoş olmasına rağmen biz insanoğlu kör beynimizin karanlık yanıyla yaşamı gerçekten çekilmez hale getiriyoruz. Yani çok hoş ve güzel bir, hoş bir name derler ya, hoş bir seda derler ya. Çok hoş ve güzel olmasına rağmen yaşamak maalesef insanoğlu yığınsal ve sürüsel yaşadığından dolayı kimin çıkar çevreleri kendi hegemonyalarını pekiştirmek için biz pırlanta gibi insanları yaşamı zorlaştırıp çekilmez hale getiriyorlar. Nedir bu? İşte kendi oysa tırnak içinde mülk Allah'ındır. Tanrı'dan gelip Tanrı'ya doğru gidiyoruz falan. Onlar da kendi kişisel çıkarlarını korumak için, kendi zenginliklerini pekiştirmek için bizi daima kendi çaresizliğimize, kendi yokluğumuzla imtihan ediyorlar ve edecekler. Ama göz ardı edilen şudur ki insanoğlundaki fıtrat, insanoğlundaki varoluş, insanoğlundaki güçlü duruş, doğuştan gelen varoluş daima galip gelmiştir. İşte alimler, işte bilim adamları, işte Dostoyevski, Tolstoylar, işte Einstein'lar, bunlar yığınların, yığınsalın dışındaki dehalardır. Bunların yaşamları gerçekten ibretlik ve güzel yaşamlardır. Dostoyevski ve Tolstoy'u okumanızı sağlık veririm. Çünkü gerçekten muhteşem ruh çözümlemeleri, yaşamın içindeki aksan aksamayan yönler ve yaşamın içindeki yani yaşamın ta kendisini kendi duygusunu katarak çok gerçekçi ve çok çıplak bir gözle değerlendirip insanlara okuyucuya aktarabilecek kabiliyete sahip iki büyük yazar. Shakespeare'i okuyun, Dostoyevski'yi, Tolstoy'u, Çerkov'u okuyun, okuyun da okuyun.
Ve daima yaşama kendi doğrularınızla yaklaşın ya vallahi. Yani başkasının doğrusu sizi enterese etmesin, bağlamasın. İşte başkası şunu yapmış, bunu yapmış. Hikaye onlar. Kıyas iyi değil. Maalesef bizim toplumumuzda kıyas sık sık yapılır. İşte Ahmet kazan, sen ne kazanmadın? Bana ne Ahmet, Ahmet beni bağlamış. Ben yemişim Ahmet'in gibi. Onun için rahat relax olun ben gibi. Yaşam akan bir nehirdir. Bu nehre bırakın yaşamın akış, yaşamın bir ritmi vardır. Bu ritmi kendinize akort edin. O ritme kendinizi bırakın. Gerçekten o süreçte yaşamın çok dahiyane, yaşamın çok mucizevi olduğunu gerçekten göreceksiniz. Diyorum, nokta koyuyorum. Biraz da anacığımla ilgili.